Herkese selamlar dostlar. Bu video sadece kısa bir sistem toplama videosu olacak. O yüzden lafı uzatmadan hemen geçelim. Gördüğünüz gibi 3060 var. Çok çok ucuz. Bence sakın kaçırmayın bu fiyatı. Yoksa sizin için çok kötü olur. İşlemci bazında Ryzen 5500 işlemcimiz var. Anakart bazında Gigabyte A520M KV2 anakartımız var. TEAM T-FORCE Vulcan TUF M'imiz var. 16 GB 2x8 3200 MHz DDR4. SSD bazımızda 500 GB NVMe M2 SSD var. PCI 4.0 ek performans, ek hız verecektir. Bu tabii ki de sistem için avantajlı. Hem anakart da aynı şekilde PCI 4.0, işlemci de aynı şekilde. PC olarak zaten 550 Watt kesinlikle yeter. Ekran kartınız çok fazla güç isteyen bir ekran kartı değil. İşlemci de aynı şekilde yeteceğini düşündüğüm için bunu seçtim. Kasa olarak da GameForce Cold 4 fanlı bir kasa seçtim. Bu kesinlikle sıcaklık bazında fazla bir etki yapacağını zannetmiyorum. Sonuçta yüksek sistem dizmiyoruz. Bu yüzden de bu kasa size yeterli olacaktır. Hem oyunlarda hem render fark etmiyor. Evet. Toplam fiyatı ise 15.908 lira 88 kuruş yapıyor. Bence kaçırmayın. Hemen kapın.